Tamam mı? Biraz kıs keman sesinin. Bir dem abi, bir dolaş şöyle bir damar yap abi. Biraz daha kıs abi, biraz daha kıs.
Biraz daha kıs kemanı.
Biraz daha kıs abi keman sesini. Şimdi yine ee, sevgili Hülya Şahan'ın bir yazısını okuyacağım. Ondan sonra tanıtımına geçeceğim. Böyle okuyalım bakalım neler yazmış. Ben mi istedim bu dünyaya gelmeyi, acılar içinde dert çeke çeke büyümeyi, daha küçücük yaşımda ayrılık hasret çekmeyi, anadan babadan ayrı çile çekmeyi ben mi istedim? Ben mi istedim zalim doktur amca? Ben mi istedim? Ben mi? Yaralarım derinden, yaralarım derinden, özüm içimden. Sen de vurma, kırık kolum acı vermez. Acılar yüreğimde, acılar yüreğimde. Vurma, vurma. Sen de öksüz diye vurma zalim doktur amca. Vurma ne olursun, vurma, vurma. Gözlerinde aşan, gözlerinde akan her damla yaşımda bin, bin isyan var. Bak babam da yoktur yanımda. Bak babam da yoktur yanı başımda. Sen de acılarıma, sen de acılarıma acı katma zalim doktur amca. Baba hasreti yüreğimi dağlar. Ana özlemi, ana özlemi içerimi parçalar benim. Ana özlemi içerimi parçalar. Yaşın kaç diye sakın sorma zalim doktur amca, sakın sorma. Yaşım küçük, dertlerim, dertlerim boyumda da büyük. Anadan ayrı, anadan ayrı, babadan ayrı yaşamak mıdır?
Bundan büyük dert mi vardır zalim doktur amca? Bundan büyük dert mi vardır? Ben mi istedim yalnızlığı? Kendim mi seçtim? Kendim mi seçtim yalnızlığı? Bak bayram geliyor. Bak bayram geliyor. Her çocuk bayramını yaşarken, güle eğlene coşarken, ben mi istedim ağlamayı? Ben mi istedim? Sakın gözyaşlarıma dokunma. Her damlasında anam, her damlasında babam var. Sakın dokunma. Zalim doktur amca, silme o gözyaşlarımı ne olursun. Silme. Kırılmış kolum, kırılmış kolum, yaralanmış içerim. Sen de beni yaralı, yarım bırakma ey zalim doktur amca, ne olursun. Yarım bırakma beni, yarım bırakma. Hayatın yolları inişli çıkışlı. Nice çocuklar var benim gibi acılı. Ne suçum var benim? Ne suçum var benim? Hep gözlerim yaşlı. Ne olursun doktur amca. Anneler babalar ayrılmasın. Benim gibi kimseler öksüz, kimseler öksüz kalmasın. Yalnız kalmasın doktur amca. Öksüzlüğü bu yaşımda, öksüzlüğü bu yaşımda yaşadım. Sen bilmezsin. Dertlerimi, acılarımı bir de sen, bir de sen dertler ekleme, dertler katma. Ey zalim doktur amca, ne olursun beni sakat yarım bırakma. Bırakma doktur amca, bırakma. Bak bayram yarın, bak bayram yarın. Annem bayramlık, babam şeker yollamış, bana ne? Söyle de onlar gelsin. Bayramlıkla, şekerle de onlar benim için. Onlar gelsin ne olursun. Bu bayram kimseler bana öksüz demesin. Demesinler öksüzdür diye, öksüzdür diye sevmesinler beni. Öksüzdür diye sevmesinler beni. Sevmesinler. Ne olursun doktor amca, sevenleri ayırmasınlar. Çocukları öksüz yarım ortada koymasınlar doktor amca. Ne olursun. Hani çocuklar günahsız doğardı? Benim günahım neydi bu yaşımda hasret kaldım. Hasreti, özlemi uzaklarda arama ey doktor amca. Ellerin altında hisset, acılarımı hisset. Ta yüreğinde hisset ki yalnızlığın ne olduğunu bilesin. Ey doktor amca ne olursun. Belki o zaman kendini bulursun benden. Kendini bulacaksın. Kendini yaşayacaksın benden. Ne olursun. Ne olursun. Ne olursun.